Herkese selam. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle kazak ve hırkalarda yakadan başlama çalışmalarımızda ilmeklerimizi nasıl hesaplarız? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ben nasıl hesaplıyorum? En azından bundan bahsetmek istiyorum. Ben küçük beden çalıştığım için bana en çok örnek veriyorum iki yaşında, dört yaşında çocuğuma başlarsam kaç ilmek başlarım? Kendime göre yaparsam kaç ilmek başlarım gibi sorular geliyor. Ben nasıl bir yol izlediğimi hemen anlatmak istiyorum. Ben kendi oğluma, eşime veya çevremdekilere çalışırken genellikle bu sistemi kullanıyorum. Ki biliyorsunuz ben ilmek sayısından çok santim ve ölçüyle çalışmaya sıcak bakıyorum. Her bebeğin ya da her kişinin kendine özel bir ölçüsü var. Biliyorsunuz ben böyle düşünüyorum. Örnek veriyorum, benim oğlum iki yaşında ama ben salaş giydirmeyi sevdiğim için üç yaş çalışıyorum genelde gibi. Daha küçükken de Ee, yine aynı şekilde bir yaşındaysa iki yaş giydiriyordum. Hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle kendimize esas olarak e, alacağımız bir etiketten göstermek istiyorum. Bakın burada etiketlerin üzerinde bize rehber olacak bir e, sembol var. yirmi bir ilmek ile otuz satır, otuz sıra örüldüğünde on santime on santimlik bir kare elde edersiniz diye belirtmiş. Ne ile? üç veya üç buçuk numara bir şiş ile. Bunu esas alacak olursanız hemen bunun üzerinden ben geldim buraya şiş numaramı önceden yazdım. Bakın üç buçuk numara şeklinde etikette ne yazıyordu? yirmi bir ilmek genişlik on santim demek istiyor. Şimdi ben hemen şu görmüş olduğunuz şaheser bana ait. <laughs> Onun üzerinden anlatacağım. Şu kameramı düzelttim. Bakın bu eserim üzerinden anlatacak olursak şu hizada başımdan, kendi başımdan veya kime öreceksem yakınımdaysa o kişinin baş ölçüsünü alıyorum. altmış santim geldi. Kendi baş çevreme göre yaptım. Böyle bir ölçüye ulaştım. Şimdi yapmam gereken şey şu. on santimde yirmi bir ilmekse altmış santimde kaç ilmektir? Burada isterseniz şöyle hemen kazak için diyelim. Ee, kazakta yirmi bir ilmek on santim ise ne kadar ilmek? altmış. İçler dışlar yapabilirsiniz veya bununki altı katı ise bu da altı katı olacaktır şeklinde düşünebilirsiniz. Kazakta yüz yirmi altı ilmek. yüz yirmi altı ilmeği hemen şöyle not alıyorum. Demek ki kendime bir kazak öreceksem yüz yirmi altı ilmek. Neden kazak? Yakadan başlamalarda arttırma yaparken kolları ve ön arka parçayı eşit bölüyoruz. Yani üçe bölüyoruz. Ee, tam bir ölçü elde ediyoruz. Şimdi hemen burada üçe de bölelim.
kırk iki ilmek, bakın kırk iki ilmek ön, kırk iki ilmek arka, yirmi bir yirmi bir kollara bölersem kendime kazak başlayabilirim. Neden kazak dediğimi tekrar söyleyeyim. Hırka ve yeleklere geldiğimizde önde düğme ve iliklerimiz için bir pat kısmı olacak. Bu yüzden ölçümüz burada değişecek. Şöyle çok güzel ressamlığımla biraz ilikleri de <laughs> çizeyim. Bakın burada üst üste gelen e, pat kısmında hesaplarsanız arka yine kırk iki, yanlar yine yirmi bir yirmi bir, önde yine kırk iki yirmi bir yirmi bir ikiye bölebilirsiniz. Artı beş ilmek ekleseniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Örnek veriyorum yirmi altı yirmi altı şeklinde yapabilirsiniz. yirmi bir yerine beşer ilmek de pat kısmı için ekleyebilirsiniz. Hırka ve yeleklerde de bu şekilde çalışabilirsiniz. V yakaya gelecek olursak V yakada biliyorsunuz ki boyun kısmı daha açık ve aşağıya doğru şu şekilde inerek kapanıyor. Ee, oradan birleşip örgü devam ediyor. Bu sebepten yine arka tarafa kırk iki ilmek, yanlarda yirmi bir ilmek veriyoruz. Önde başlangıçta bir ile üç arası benim tavsiyem. Yani üç ilmekle de başlayabilirsiniz. Şöyle bir ilmek verelim başlangıca. Bakın V yakanın başlangıcı için burada bir ilmek verdik. Şu ön ve arkalarda arttırmalarımız olacak zaten belirttiğim noktalarda. Bu yakanın bir ilmeklik kısmı aşağıya doğru iki taraftan arttırılarak yirmi ilmek, kazak hırka yapıyorsak daha doğrusu yirmi altı ilmeğe artı yirmi beş ilmek arttırılacak. Süveter, kazak tarzı çalışacaksanız da yirmi bir ilmeğe tamamlanacak kadar arttırma yapılacak. Yani toplamda en aşağıya indiğimizde orayı yine yirmi altıya tamamlıyor olacağız. Diyelim ki çocuğunuzun baş çevresi kırk santim. O zaman hemen yine aynı şekilde kendi ipinizin örgü referansı farklı olabilir. O şiş numarası ve referansa bazı alarak yirmi bir ilmekte on santimse kırk santim, hemen burada seksen dört ilmek başlamalıyım demek ki diyerek bu şekilde bulabilirsiniz. Kazak için seksen dört ilmek, hırka ve yelek yapacaksak bu şekilde üzerine yerleştirip patınız daha geniş olabilir. E, artı ilmeklerinizi ekleyebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. İlerleyen zamanlarda da kazak ve örgülerde, e, hırkalarda bunu paylaşıyor olacağım zaten sizinle. Size bir referans olsun istedim. Görüşmek üzere, hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.